Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl indirilir telefona, Android telefona Roblox nasıl indirilir göstereceğim arkadaşlar. Apple'a ben denedim, buldu, yapamadım. Ben denedim Apple, yani denedim ama ben yapamadım Apple'a. O yüzden Apple oluyor mu bilmiyorum. Denedim, ben yapamadım. Olmuyor, o yüzden ben kimde yapamadım. O yüzden Android'e indirmeyi göstereceğim. Bakın, Play Store'a gireceğim. Bakın, Play Store'da çıkmıyor. Bak, bu uygulamayı mı arıyorsunuz diyor. Bu uygulama kullanılamıyor diyor. Bakın. Ondan sonra bakın, çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Buradan çıktıktan sonra arkadaşlar ya Yandex'e ya bir tane tarayıcıya giriyoruz. Ben hemen Google'a gireyim. Google'dan yapınca oldu bende. Buradan. Buraya Roblox yazıyoruz. Roblox. Dur, buraya Roblox yazmayacağız. Buraya Aptoide yazıyoruz. Bakın, bu uygulama. İsterseniz bunu uygulamasına giriyoruz böyle buna. Basıyoruz X'te. Sonra X'te bastıktan sonra tam böyle indir, şunu kapat. Ay, yanlış yaptık, bunu böyle yapıyoruz. Buradan ara diyor. Buradan araya basıyoruz. Buraya Roblox yazıyoruz. Git diyoruz. İlk sıradakini indiriyoruz arkadaşlar. Şeyde oluyor. Apple varsa oradan da olur ama orasını denemeyin. Çünkü orada hileli olacağı için biz normalini indirme. İlk önce normal olması gerekiyor telefonumuzda. Hileli bu aralar yapmayın yani. Bakın, böyle. Aptoide güvenilir bu arada, ben bunu indirdim. Ben de koruma paketi var, gösteririm şimdi. İndire basıyoruz buradan. Ondan sonra indirme başlamadı diyor. Buraya tıklayınca ben de başlamadı. Yine de indir diyoruz. Yine de indir dedik buna. Dosya indirildi dedi. Ondan sonra bunu aç diyoruz. Arkadaşlar sonra bunu indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra ben size sitenin üzerinden göstereceğim. Bak, bunu indiriyoruz. İptal diyorum ben şimdi, bakın. Buradan sonra açılacak uygulama. Burada sonra otomatik gelecek ekran arkadaşlar. Ben otomatik açtığınızda basacaksınız uygulamanın, yüklenen uygulamanın üstüne. Arkadaşlar Roblox gelecek. Eğer gelmezse orada yükle indir işte şu işaret olacak. Basacaksınız buna. Ondan sonra böyle bir şeyler gelmeyecek. Ben tekrar diyeceğim. Sonra otomatik indirmeye başlayacak. Sonra Sonra ekranınıza böyle bir yer gelecek ama burada Roblox böyle paket yükleyicisi yeri gelecek uygulamamıza. Buradan yükleye basacaksınız, sonra gidecek ekranınızdan. Sonra otomatik Play Store'da kurulu, yani Play Store'da nasıl indiriyorsanız öyle indirmeye de kendi kendine indirmeye devam edecek. Sonra hepsini kapatıyorsunuz. Update'i isterseniz de silebilirsiniz. Sonra girer buradan yine güncellersiniz ya da silmeyin update'i, fark etmez. Sonra girebilmek için şey lazım bize, VPN lazım. VPN lazım. Onu araştırın artık. Şeyler meyler var diyorlar. Onu bir araştırırsınız siz. Araştırırsınız, o ceza meza var diyorlar. Bilmem bilmem bir şeyler diyorlar ama onları siz araştırırsınız. Buraya bakın, buraya VPN yazıyoruz, giriyoruz. Bakın buraya VPN yazıyoruz ama buradakileri isterseniz indirin ama ben size önereceğim şu. Şunu indirin. Arkadaşlar bu da güzel bu arada. HappyMod'dan indirmeyin bunu. Çekmiyor HappyMod'dan indirdiğinizde. Şöyle göstereyim size. Heh, tamam. Bakın ondan sonra şey indiriyoruz. Ondan sonra eğer bu çekmezse sizin evinizde Proton VPN var. Bunu indiriyorsunuz. Çekmezse bunu indirin arkadaşlar. Ben YouTube geriyi göstermeyeyim. YouTube geriyi bağlanıp arkadaşlar ondan sonra bağlanıyorsunuz VPN'inize, hemen bağlanıyorum hemen. Çıktım ondan sonra ben çıktım. VPN geri göstermiyorum. Ondan sonra bağlanıyorsunuz. İzinler bakın bağlandı. Ondan sonra Roblox'unuzu normal açıyorsunuz. Bakın size bir şey diyeceğim. Göstereceğim yani. Açılsın bir şey göstereceğim size. Bakın benim yeni hesabım bu. Bunu da atabilirsiniz arkadaşlar isteği. Arkadaşlar sonra sakın eski hesabınıza şifresini biliyorsanız bile girmeyin. Çünkü şeyden açacağınız için diğer ülkelerde şeyi bulunma olasılığınız daha yüksek olacak. O yüzden o VPN'le girdiğiniz şeyde öyle VPN'le hesap açıyorsunuz. Yeni bir hesap açıyorsunuz. Sonra öyle oynamaya devam ediyorsunuz. Çünkü VPN'le açtığınızda diğer ülkelerin şey olacağı için fazla şey olmayacak ama öbür türlü daha çok size kitlerler yani. O yüzden VPN'le yeni hesap açacaksınız. Ondan sonra öyle gireceksiniz. Zaten bizim amacımız Roblox'taki oyunları oynayabilmek olduğumuz için şu anda. Arkadaşlar arkadaşlıksa amacınız da onları ekleyiverin. Bir zahmet yeni şeylerinizi de aslında ekleyiverin. Öyleydi. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.